Dünyanın en kolay, en hafif, en lezzetli muzlu ekmeği için hazırsanız başlıyoruz. Önüme doğrayıcımı aldım. İçine 3 tane olgun muz. Olgun olması eşittir tatlı olması. O nedenle olgun muz tercih ediyoruz. 2 tane yumurta, bal, isterseniz yerine akçaağaç şurubu ya da hurma, yulaf, hamur kabartma tozu. Her şeyi doğrayıcıdan geçiriyorum. Bazımız hazır. Şimdi içine biraz çikolata ve de yaban mersini. Ve pişmeye hazır. Fırın kabımı yağlıyorum. Ve de hazırladığım harcı aktarıyorum. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derece fırında pişiriyorum. Fakat şöyle bir şey yapıyoruz. Tat bir yenilik diyoruz. Ve Hafele fırınımın buharlı pişirme özelliğiyle pişiriyorum. Bu sayede ne oluyor? Kekim piştikten sonra yumuşacık çıkıyor. Kekim pişti. Piştikten sonra bir 20 dakikada onu dinlendirdim. Artık dilimleyebiliriz. Of, harika gözükmüyor mu? Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu parçayı kesin istiyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bol yaban mersinli. Üzerine biraz sağlıklı karamel ve de taze meyvelerle servis ediyorum. Bir parça da tadalım. Benim son zamanlarda yapıp yemeyi en sevdiğim kek tariflerimden bir tanesi. İnanılmaz pratik, glutensiz, laktozsuz, müthiş bir lezzet. Mutlaka girin deneyin. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.